Şimdi haklı olaraktan ürken izleyicilerimiz var. Çok doğal. Ben de ürküyorum.
Çok doğal tabii canım, normal.
Nilay Hocam da yazıyor mesela Doğu ve Güneydoğu hareketli olabilir diye.
Hı hı. Deprem hareketlilikleriyle.
Diyorlar ki, Ayça Hanım demiş ki yer kabuğu çok hareketli diyor astrologlar, bu ne demek?
Doğru, çünkü sadece şöyle söyleyeyim, o Uranüs'ün hareketliliği, toprak elementindeki ve hava elementindeki bir çatışma havası, bir kaoslu ortam var gökyüzünde. Bununla alakalı dikkat etmemiz gerekiyor. Korkmayın, yani astroloji bir yol haritasıdır. Bununla alakalı tedbirlerimizi almamız gerektiğini de gösterir. Bunu değerlendirmek gerekir. Ama işte az önceki gibi eğer dikkat etmezsek, önlemimizi almazsak, bunlarla alakalı sınavlardan geçebileceğimiz göstergeleri var. Buna dikkat.
Evet.
Yani ama korkutmayın kendinizi. Büyük çapta deprem şeyleri beklenmiyor şu anda. Hı hı.
Evet, yazıyorsunuz onu da.
Dikkatli olun. Hı hı, evet.
Bunları bir olasılık çalışması olduğunu da unutmayalım ama tedbiri elden bırakmayalım diyor Cavidan Hanım.
Evet, hepsi olasılık. Evet, evet, evet. Hı hı.
Buyurun, şimdi söz sizde.
Tabii ki de.